Evet, ben de ufak tefek kağıtlar sakladım.
Hmm.
Hatta biz tuvalet kağıtlarını falan. Bakın çünkü sizin yaptığınız 18 numara en son numaradır. 19'da 20 tabutluklardır.
Hmm.
Beni ziyarete geldiği gibi belli. Aşağıda Yağmur'la beraber gelirlerdi. Ben yalnız görürdüm.
Görür müydünüz? Aa.
Onlar da yalnız yüzümü görürlermiş ama tabii Yağmur'a göstermezlerdi. Yalnız yüzümü görürlermiş. Zaten yüz. Bakın Oğuz Bey, kapıdan girdikten sonra sağlı sollu dörder oda vardı orada. Dörder oda. Şöyle dörder oda. Bir odanın kapısı açıldığı zaman, koridor o kadar dardı ki kapı açıldığı zaman neredeyse ötekine değecek kadar yaklaşıyor.
Hı, tamam.
O hücrelerin sonunda da bir alafranga helva vardı ama tabii Allah alafranga helvası, ne suyu var ne bir şey var.
Suyu falan yoktu, tamam.
Ha, evet. Dipte de bir açıklık var.
Tamam, şimdi hatırladım.
Orada polisler duruyordu.
Siz orada ne kadar kaldınız? 8 gün?
Bir hafta.
Bir hafta.
İlk günü yemek ısmarladılar, sordular. Getirdiler bir kabı, yiyemedim. Ertesi gün yemek yok. Ondan sonra çay. Çay getiriyorlardı. İkinci yedi gününü, 6 gününü çay da o da iştah yok da çay sevdiğim çay, güzel çay da getiriyorlar. Fakat yani ölmeyeyim şey var ya, bir şey kalori olsun, şekeri mekeri falan filan diye onunla.
Diye şey.
Yanında badem helvası vardı, yukarıdan getirmiştim. Yiyemiyorum, öbür mahkumlara, öbür mahkumlara versin diye açıp polise verecek oldum, küflenmiş. Al, kaldır attı.
Acısı yanıkların ordularla yenilmez, bir dayız var kanında. Ordularla yenilmez, bir dayız var kanında.